Hepinize selam arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Yani gönderilerle ilgili, shortslarla ilgili, videolarla ilgili bir bir şey düzenledim. Ee, kanala abone olup like atıp bildirimleri açar mısın? Bak. Bu emeğimin karşısında. Sadece senden bir tane abone beklerim. Ee, şimdi şu shorts'a bakalım. Evet, ben bunu bugün yükledim. Şimdi bakalım.
Kızım saat kaç oldu? Neredesin sen? Hadi eve gel. Anne saat daha sekiz buçuk. Hadi geç oldu, hadi eve gel. Öf, bıktım ya. Gel çabuk eve.
Şimdi bakalım. Çok güzel yazmış. Tamam, bundan bir tane like atıyorum. E, Sinoksiyete. Bunu yazmışım. Sağ ol kanka. Tamam, o da bana şey yapmış. Neyse. Ben beğeneceğim zaten, ne yapayım. Aga be. Oğlum iki bin yirmi beş beş daha kötü, iki bin yirmi dört daha güzel. Ama iki bin yirmi beş de daha güzel. Orası da güzel. Uy. Al. Alıyor. Sinoksiyete yani üzgün emojisi koymuş. Evet. Ee, bunda da üzgün emoji. Çok üzüldüm. Üzgün emoji. Üzgün emoji. Oğlum hep üzgün emoji koyuluyor lan. Üzgün emoji, ağlayan emoji. Kalp kırıklığı emoji. Ağlayan emoji ve eh yapan emoji. Bu da üzgün emoji. Oğlum üzgün emoji falan bir şeyler geliyor lan. Neyse geçek. Evet şimdi bakalım. Evet. Arkadaşlar bu kanalın şifresi nedir? Yazmışım. altı dakika önce yazmışım. Sonra da Sinoksiyete de şey yapmış. Ha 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 ha. yedi saat önce. Çınar Y T'yi kim seviyor? iki beğeni almış on bir dakikada bak. on bir dakikada sadece iki tane beğeni almış bak. Bakalım yanıtlar. Hem üstelik kahvaltıda izliyorum. Yuh oğlum, kahvaltıda da mı izliyorsunuz lan beni? <laughs> Allah Allah. Neyse. Şunları şey yapalım. Kapatak. Oğlum üstelik hem beni kahvaltıda izliyorlar. Yuh. Çınar X'in babası Çınar X'i trolledi. Uee. Sonra da aynen öyle demişim. <laughs> Oğlum kendime kalp atayım lan. <laughs> Kalp atmak serbest, her şey serbest bu kanalımda. Bunda şey yok.
Oğlum dur. Ya.
Evet, şuradan bir tane beğeni atayım. Ne yapıyor? Çok iyi. Bir de konfeti emojisi. Ulan helal olsun lan sana Sinoksiyete. He? Helal olsun lan sana. Bak sana da yorum yapıyorum ha. <clears throat> İyisin vallahi, çok yorum yapıyorsun. İyisin vallahi. Baksana. Yorumlar her geldiğinde kalp atıyorum, daha ne istiyor?
Oğlum ne konuşuyorsunuz?
Evet. Bakalım bunda ne var? <clears throat> Bu da ne? Bir tane oyun logosu var. Gerçek hayat hikayesinden uyarılmıştır. <laughs> Oğlum gerçek hayat hikayesinden uyarıldıysa bu hayatta olurdu lan. <laughs> Oyun oğlum. <clears throat> Evet. Babamla Max ilişkimiz. Şimdi buna geçelim. Açılıyor. Demiş ki birisi şurası beş yüz lira. Bir de yıldız falan var. Evet, babam ve ben. Buna geçtik. Bağırma sesine öldüm. X P I dört X Yıldız. Mutfaktan bana bir çay getir. Yıldız. Oğlum hep gerçek hayat hikayesinden uyarılmıştır. Böyle iki, iki oldu artık. Gerçek hayat hikayesinden uyarıldığı yüzde yüz. Oyun ismini. Oğlum oyunun ismi ne denir ola lan? <laughs> Oğlum, oğlum profilini de beğendim ha. Melon Sandbox. Buna kalp atmayı unutmuşum. Ya da atmayayım ya. Her şeyi bir kalp atıyorum. Allah Allah. Evet şimdi bakalım şu videolara. Ha bu arada bunu yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Melon'un deneyi ikinci bölüm. Bunda yorum falan yok. Oğlum niye yorum falan yapmıyorsunuz? Niye beğeni atmıyorsunuz? Ulan birinci bölümü atıyorsunuz da niye ikinci bölümü atmıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Neyse gidelim chat.
Dur dur.
Ne
Oğlum şunu bulanık yapmışım ya. Birazcık şey yapak. Bulanık. Hadi lan geç.
arıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim?
Evet, koydum bunu arkadaşlar.
İşten gelmişim hala konuşuyorsunuz. İş
Evet. Kalitesi şey oldu. Bakalım bir. Dur, şöyle yapalım da. Zaten böyle de oluyor. <clears throat> Abi dans seç. Abi ben de bu oyunu oynuyorum. Çok güzeldi. Bu oynayalı kaç sene oldu bilmiyorum. Ama bitirecektim. Ama be keşke bitirseydin. Keşke bitirseydin aga. Ama ama sıfırlanmıyor aga. Evet ben de yazmışım. Vallahi yirmi dakika sürdü. Yani oyun çok güzel, animasyonları da güzel. <laughs> Öyle gibi. Tarihe ilk vaça çeken adamı. Kesin bunu D S'den çalmıştır he. Biliyorum he. Bunu D S'nin canlı yayınında çalmıştır oğlum bu. Bodik çalarım. Bakalım şuna bir. Lan. Evet.
karakteri seçsem yorumlarda yazın.
Evet, yorumlarda yazın demiştim. Yazmış. Aferin lan sana. dokuz otuz bir. Evet. Evet. Vaçağı çekmişim orada. <laughs> Neyse. Enayiye bak, kalkanı var tezgahın.
Ne yapıyorum?
Bakalım. Oğlum şunun bir şey yapın lan.
Yüzümü gösteremem.
Evet. Enayiye bak, kalkanı var tezgahın. <coughs> Enayiye bak, kalkanı var tezgahın. Bunu kaç kere tekrarlayacağız daha lan? Hadi lan. Arkadaşlar benim tabletimde böyle sorunlar olabiliyor. Ben videoyu durdurayım.
Kalkanı var.
Evet arkadaşlar.
Oğlum enayiye bak lan. Kalkanı var. Hiç kimse yapamıyor. İki ninja gitti.
Oy.
Bir kalkanla iki kuş.
Evet.
Haydi bakalım bundan.
Evet arkadaşlar buna baktık. Oğlum valla dokuz dakika oldu lan.
Gönderi yorumları. Evet böyle diyorum. Sana anlatacağım ama bu babaannene de anlat, o da bilir. Şimdi bak. Proton V P N'i indir. Ve sonra sunucuya bağlanıyorsun. Yani Japon, ne bileyim Amerika'ya falan tüm bilgileriniz o ülkede olacak. Sonra da yıkın çıkın ne alakalı? Çıkın Play Store'ı he iki üç tane hesabınız olması gerek ve sonra da bir tane hesaba dokunun ve Roblox diye girin, hemen açılır. Ve sonra da oha hemen oldu ya. Evet. Oha adam taktiği bulmuş. Öyle diyor. Evet ya, nasıl yaptı? Evet. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Kanka bunu da neden şey yapmamış? En çok hangisini seviyorsun? Ben onu da dedim de hiç kimse yorum atmamış. Yorum atmaları gerekiyor. Bu. Evet şimdi geçelim. Evet işte sizin desteğiniz sayesinde iki bin görüntülemeye ulaştım. Ne demek abone olmadım. Çınar Y T üç hafta önce. Oo, üç hafta geçmiş. Evet. Evet arkadaşlar, şurada Thanos var gördüğünüz gibi. Burada da Roblox. Ne bileyim burada lava, laboratuvarcı var. Evet ikinci bölümde görebilirsiniz bunu. Oynatma listelerinde de bu var zaten. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.